İkinci maç kırmızı köşe Cemre Ilgın Güven Esenler Karma Dövüş Sanatları. Mavi köşe Elanur Aşçı Karakuş Spor Kulübü.
Eline vurdu.
Arkadaşlar bak bir daha söylüyorum. Bak burası boşalmazsa maçlara çıkamayacaksınız. Burayı boşaltın. Bir zahmet boşaltın. Ya hepiniz mi dövüşüyorsunuz arkadaşlar? Sen, sen kartı nerede? Mavi mi? Hangi köşe? Arkadaşlar burayı boşaltalım bir zahmet. Bak bir daha söylüyorum.
Kim aldı ya? Kim mavi aldı.
Mavi ya. Hayır, kırmızı onun arkası. Bize doğru mavi bakmadık.
He?
Kırmızı.
Mavi kalktı ya.
Arkadaşlar siz de bekleyin.
Hayır.
He?
Kırmızı.
Mavi kalktı orada.
İsa kim aldı?
Anlamadım. Kim aldı?
Kaan kim aldı?
Yenildi mi? Ben anlamadım ki. Ne biçim?
Çekiyorum. Kim almış?
Mavi kaldırdı ya, gördük ya.
Arkasını görüyorsun. Bir tarafı kırmızı, bir tarafı şey.
Tamam, ben anlamadım. Kim kaldırdı? Kim aldı? Ne etti anlamadım.
Enes Özdemir. Cüzdanın bulunmuştur. Enes Özdemir. Arkadaşlar lütfen burayı boşaltalım. Bak burayı boşaltmazsanız maçlar durur. Ya lütfen. Hadi arkadaşlar bir zahmet burayı boşaltalım. İçerideki işi olmayan arkadaşların hepsi içeriği boşaltabilir mi? Arkadaşlar maçlar durduğu zaman bekletin. Maçlar bittiği zaman bekletin. Burası boşalmazsa maçlar duracak arkadaşlar. Boşalt burayı.
Cafer Hoca elini kaldır bekle. Hocam burayı da bekle, orası da beklesin. Burası boşalmazsa maçlar duruyor. Burayı boşalt, boşalt.
Aldı mı?
Arkadaşlar burayı boşaltın.
Aldı.
Ya maç yapılmayacak, burayı boşaltın. Oturun o zaman akşama kadar.
Ama birinciyi de o kaldı.
Şimdiki maç kırmızı köşe
Aldı aldı.
Maçları almıyorsunuz hocam, bekleyin.
Rabia Yılmaz Karakuşak Spor.
Kimse maç almıyor, beklesin.
Aldı.
Burası boşalmadığı sürece maç başlamayacak.
Oo, helal.
Merdivenleri de boşalt. Seyirciler, anneler babalar yukarıya çıksın. Burada ne arkadaşlar? Hocanız yok mu sizin ya? Arkadaşlar bak, burası boşalmazsa maç yapılmaz.
Şimdiki maç.